Allah ayet-i kerimede ey iman edenler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Alışverişi Allah ile yapıyoruz. Eğer kar getiren bir iş olsa ne yaparız? Elimizdeki bütün sermayeyi yatırır, kar etmek için çaba gayret sarf ederiz. Alışverişi hep beraber yapıyoruz. Ya da alışverişi aslında biz sizin adınıza yapmış oluyoruz. Elbette ki hem Allah katında hazır bulacağız, hem kendi gönlümüzde hazır bulacağız yaptığımız alışverişi, ticareti. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu, mümin hesap adamıdır. Hesap yapar, nasıl kazanacağını hesap eder. Hesabı eğer yapamıyorsak bir sorun var demektir. Bu sorun ahirete imanla ilgilidir. Allah'a imanla ilgilidir. Allah her halükarda işlerini yürütür. İnşallah hepimiz bunu biliyoruz. Bir şeyi yapmaya karar verdiğimizde Allah işini yürütür. Hepimiz bunun şahidiyiz. Yani iş kimseye kalmaz. Mesele hep beraber kazanmaktır. Bu liste o listedir. Hem buradaki kardeşlerimizin hem dışarıdan gelen kardeşlerimizin listeleridir. Kontrol etmiştim. Hisse alın derken ne demiştim? Kişi başına bir hisse alsın. Yani bir evde karı koca bir hisse alsın. Her biri bir hisse alsın. İkisi bir hisse değil. Mümkünse çocuklarımıza da alacağız. Bu sefer başka türlü söyleyeyim. İşi ciddiye alıyoruz. Erkekler için söylemiyorum. Evet, bayanlar için bin T L veremiyorsa yüz T L versin. yüz veremiyorsa elli versin. elli veremiyorsa on T L versin. Rabbimizle alışveriş yapacağız. Hiç kimse bunun dışında kalmasın. İşi ciddiye alıyoruz. Buna beraber çocuklarımız için de hisse alacağız. Ne kadar? bir T L. Evet, sadece bir T L. Çocuğun eline vereceksin, çocuk onu verecek.
Diğer T V'ye veriyorum diye çocuk verecek bir T L. İşi ciddiye alalım. Bu işin şakası yoktur. Bir sene boyunca hep beraber kazanacağız. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? İman edip salih amel işleyenler, nefsini ıslah edenler, kurtuluşa erer, saadete erer. Diğer televizyonu nefsi ıslah ediyor. Hikmeti öğretiyor, Kur'an'ı öğretiyor, bilmediklerimizi öğretiyor, marifeti öğretiyor. Hidayete davet ediyor, hidayet veriyor. Çocuklarımız da bir T L ile ortak olsun bu işe. Bu büyük nimete ortak olalım. Hep beraber ortak olalım. Bir şey söylenince onu ciddiye alalım. Olsa da olur, olmasa da olur, belki şöyle de olsa olur, belki böyle de olsa olur değildir.